Evet, Mehmet Usta mutfakta. Mehmet Usta'nın mutfağındayız. Evet Mehmet Usta, ne yapıyorsunuz?
Ben Kastamonu usulü gözleme yapıyorum. Oy, bu pişti sayılır.
Altına bakayım.
Altına
Altına bir şu yağdan hafif sürerseniz daha da lezzetine lezzet katacağınızı umuyorum.
bundan mı? Biraz da tereyağı atalım.
Üstüne süreceksin Mehmet.
Altına gidecek bu. Ha. Bu tamamdır herhalde. Gözlememiz hazır sayılır. Biraz daha çevirelim. Altını bir kontrol edelim. Oh, pişmiş. Biraz daha. Bu yeterli. Bunu alıyoruz. Yerine koyuyoruz ve ikinci tereyağımızdan atıyoruz. Oh. Biraz döndükten sonra çökeleğimizi koyuyoruz. Evet arkadaşlar, yemeğin sonu gelmiştir. Çöp mü bu? Bu maydanoz yenir mi daha?
Tabii ki yenir. Yemiyorsun, ne güzel duruyor. Dolabın içine koy.
Bunu dolabın içine atalım. Dolabın içini gösterme sakın ha.
Evet Mehmet Bey.
Tamam, yeter bu kadar.
Bize söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Başka bir şey yok.
Peki bu gözlemenin lezzetli olmasındaki sırrı ne?
Mehmet Usta'nın eli. Mehmet Usta'nın eli. En büyük sır bu. Biraz daha yağ atalım. Yağsız oldu şey. Ne kadar yağ o kadar lezzet. Ya sen bardakları götür. Bu ne? Süt mü bu? Bıktım artık vallahi şu çöp işinden var ya, nefret ediyorum ya.
Mehmet Bey, gözlemenizle muhatap olun isterseniz.
Gözleme şu anda pişme sefasında.
Ezan Ezan okuyor.
Hadi.
Of. Ne güzel pişiyor lan. Canavar gibi oluyor ha, canavar gibi.
Bir daha.
Ha?
Bir daha.
Daha altı pişmedi ki. Altı daha pişmedi. Bu çok basit be. Oh. <laughs>
Yemek yapmayı öğreniyoruz.
Tamam, bir de bulaşık yıkamayı öğrensin burası sıra. Şunu buzluğa mı koyacaksın?
Evet.
Ne, böyle mi koyacaksın?
Hı hı. Dolabın alt gözüne buzluğa koy.
Bu ne lan? Bu ne lan? Ne kadar şey buhar çıkıyor. Of. Bardak götürsen içeriye.
Süpersin ha.
Ha?
Süpersin. <laughs>
Ya işim bu benim. Devletin uyguladığı işsizlikten dolayı aşçılığı öğrendik. Şükürler olsun.
Bulaşığı da öğrendin.
Ha. Şükürler olsun, hepsi elimizden geliyor artık.
<laughs> Çamaşır, bulaşık.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Haftada 2 gün çalışmayla hayat dönmüyor. Mecburen mutfak işini öğrenmek zorundasın. Kaynana gel benden öğren. <laughs> Yemek yapmasını. Annemin eli kadar lezzetli olmaz ama yine de bir şeyler yapıyoruz işte. Yapacak bir şey yok. Şu mutfağın pisliğini bari gösterme.
Yanmasın Mehmet.
Leş gibi mutfak.
Yo, ne var? Bir şey var.
Yani.
Allah Allah.
Yok daha var ya.
Hadi son ne söylemek istersiniz?
Şu anda yemeğimiz hazır. Yani son söyleyecek bir şeyim yok. Yemek hazır. Olay bitmiştir.
<laughs>